Yeteneklisin, çalışkansın, formdasın ama maça girdiğin zaman elin kolun bağlı gibi hissediyorsun. O saha sana daracık bir kafes gibi geliyor. Sanki bir kuşsun da kafese konmuş gibi hissediyorsun. Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Kötü haber, bu sadece futboldan ibaret değil. İyi haber ise bunu videodan sonra yeneceksin ve özgürce futbol oynayabileceksin. Ayrıca zaman kaybı yok ve faydalı olursa videoyu beğenmeyi unutma. Gerçekten bu benim için çok önemli. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci madde, domino taşı. Maçın ilk anlarında güzel hamle yaptığın zaman özgüvenin artıyor ve geri kalanı da güzel oynuyorsun, öyle değil mi? Birçok insanda böyle oluyor, ben de dahil. Ancak bu tam tersi için de geçerli. Kötü oynadığın zaman da, yani maça kötü başladığın anda maçın kötü geçiyor. Bunun sebebi ikinci hamleni yapacakken birinci hamlenin başarısızlığını düşünüyorsun. Yani kafandan geçmese bile bilinç altında bu geçiyor. Bu karamsarlığı kırmak için daha çok olumlu düşünmeliyiz. Evet tamam, kızma, demesi kolay biliyorum ama yapması zor. Ee, şimdi sana ufak tüyolar vereceğim bunu nasıl yapacağımla ilgili. Şimdi şunun farkında olman lazım. Zaten bir hamle iyi yaptığın zaman devamı gelecek. Yani öncesinde hatalar yapmış olsan bile bir hamleden sonra açılacaksın. İkincisi de başarılı olsa daha da çok açılacaksın. Bu yüzden arkadaşlarından pas istemekten çekinme, pozisyonlara girmekten korkma. Kafanda şu olsun. Atıyorum adın Ahmet ya da Mehmet. Mehmet, sen zaten ilk hamleni başarısız oldun. En azından ikinci hamlende hemen başarılı ol ki maçın devamı da böyle gitsin. Yani bunu dediğin an zaten diyorsun ki kaybedecek bir şeyim yok. Benim acilen başarılı bir hamle yapmam lazım. Bu hamle, bu arada hamleden kastım çalım olur, top kapma olur, mevkin ne gerektiriyorsa yani. Kendinle böyle konuştuğun an o başarı, başarılı hamleyi arıyorsun. Bu da hem seni korkusuz yapıyor hem de oyuna odaklanmanda faydası oluyor. Futbol doksan dakika arkadaşlar. Belki halı saha maçında da heyecanlı olabilirsin. Yani halı sahada altmış dakika. Ee, İlk on dakikan kötü geçti diye moralini boz, bozmaktansa bir sonraki iyi hamleni düşünerek kendini motive etmen lazım. Bunu unutma. İkinci madde. Kulak tıkacı. İnsanların ne düşündüğünü umursamayacaksın. Evet, bu da söylemesi kolay ama uygulaması bir o kadar da zor. Biliyorum. Bu yüzden de bunu konuşacağız işte. Bunu çok hızlı pratiğe dökecek bir yol var arkadaşlar. O da antrenmanlarınızı, bireysel antrenmanlarınızı ya da ev antrenmanlarınızı arkadaşlar. İşte ev antrenmanları bu yüzden biraz dezavantajlı. Çünkü kimse sizi görmüyor. Kalabalık ortamlarda antrenman yapmalısınız arkadaşlar. Yani insanların sizi görebileceği yerlerde antrenman yapmalısınız. Ve bu antrenmanlarda riskli hareketler denemelisiniz. İlla antrenman olmak zorunda değil, canınız sıkıldı, e, boş vaktiniz var. Gidip dışarıda top sektirin. Evde değil bakın. Dışarıda top sektirin abi. İnsanların görebileceği yerde riskli hareketler deneyin. Ne olur bu? Dünya turu olur, e, gökkuşağı olur. Hani riskler aklınıza ne geliyorsa, yani yapmaktan korktuğunuz, maçta yapmaktan korktuğunuz hareketleri insanların görebileceği yerde yapın. Şimdi ilk başlarda utanacaksınız. Abo şimdi bana bunlar kötü oyuncu olarak bakıyor falan. Bunu sürekli yaptığınız zaman arkadaşlar artık insanların ne düşündüğünü umursamamaya başlayacaksınız. Çünkü zaten sürekli hata yapmışsınız. İnsanlar size ne derse desin. Hani zaten kötü şeyler diyorlar.
E, Keloğlan'ın e, bir hikayesi vardır. Keloğlan'la Bilgecan Dede yürüyorlarmış. Eşeğe binmemişler. Demişler ki salaklara bak, eşeğe binmiyor. İkisi de kullanmıyorlar demiş. Sonra Bilgecan Dede binmiş. Demişler ki bak hele bak bak küçücük çocuğu yürütüyor demişler. Sonra bu sefer Keloğlan binmiş. Bilgecan Dede yürümüş. Demişler ki yaşlı adamı yürütüyor, şu gence bak demişler. Bu sefer ikisi binmiş, eşeğe zulüm ediyor demişler. Yani bu basit bir klişe. Yani ne yaparsanız yapın insanlar sizi yargılayacak bir nokta bulacak. Yani sen ona iyi davransan bile ya da atıyorum pas atsan bile adam sana kötü oyuncusun diyecek. Ya da pas atmasan bile kötü oyuncusun diyecek. E o zaman pas atma. Niye atıyorsun abicim? Adam zaten seni kötü olarak biliyorsa bilsin. Sen gönlünden nasıl geliyorsa öyle yap. Yani sen ol. Bunu senden başka daha iyi kimse yapamayacak. O yüzden arkadaşlar kalabalıklarda bol bol antrenman yapın. Bol bol hata yapın. Riskli hareketler deneyin. Belli bir süreden sonra artık insanlara takmamaya başlayacaksınız. Üçüncü madde flow state. Bunun hakkında bir videom var arkadaşlar. Ama burada da özet geçeceğim çünkü bu da çok önemli. Bunu çözmeniz lazım. Flow state yaptığın işte uyguladığın ultra odaktan dolayı performansını arttıran bir akış durumu. Belki deneyimlemişsinizdir arkadaşlar. Size bir özet geçeyim, nasıl bir şey olduğunu söyleyeyim. Ya, futbol oynarken beyninizin susup yani hiçbir şey düşünmeden zamanın çok hızlı geçmesine rağmen sanki rakibin hamlelerini ağır çekimde görüyormuş gibi hissettiniz mi? Aslında bu bir illüzyon. Yani o anlık öyle hissediyorsunuz birazcık. Ayrıca bu flow state o işi yaparken o anki performansını yüzde beş yüz arttırıyor arkadaşlar. O yüzden bunu, e, çözmeniz lazım. Maç içinde bunu uygulamanız lazım. Bunun hakkında video dediğim gibi şu an burada özetledim. Gidin arkadaşlar kesinlikle izleyin. Hem özgüveninize faydası olacak. Çünkü beyniniz sustuğu zaman insanların ne düşündüğünü umursamayacaksın zaten otomatik olarak. O yüzden bunu çözün. Ve son olarak arkadaşlar kendine yalan söylemek. Bu futbolla ilgili olan bir şey değil arkadaşlar. Hani, e, videonun başında dedim ya, bu sadece futboldan ibaret değil diye. İşte geldik oraya geldik. Sen şimdi dedin ki bugün top sektireceğim dedin, sektirmedin. Ya da on sayfa kitap okuyacağım dedin, okumadın. Ya da köpeğimi gezdireceğim dedin, gezdirmedin. Herhangi bir şey yapacağım dedin ama yapmadın, tamam mı? Sen kendine yalan söylemiş oldun ve beynin maç zamanı geldiği zaman, hani diyorsun ya kendine maç zamanı ben iyi oynayacağım ya da iyi oynayacağını bekliyorsun ya. Beynin diyecek ki bu hep kendine yalan söyledi ki ben bundan nasıl iyi performans bekleyeyim? Yani düşüncelerle kendi kendinizi yemiş oluyorsunuz. Çünkü kendinizle çelişiyorsun. O yüzden bir şeyi yapacağım diyorsanız onu yapın. Kesin, yani mesela bu yüzden de birazcık planlı olmak lazım. İki gün önceden bugünün yapılacaklarını yazmayın. Yani aynı gün deyin ki mesela atıyorum ben iki gün sonra bin top sektireceğim demeyin. Çünkü iki gün sonra hasta olabilirsiniz, bir şey olabilir. Onun yerine o gün, o gün alın defteri. Deyin ki ben bugün bunları yapacağım. İnşallah anlatabilmişimdir. Bunları uygulayın arkadaşlar. Bakın gerçekten faydalı olacak eminim. Ve faydalı olursa beğenip desteklemeyi unutmayın. Bunu videoda söylemeyi unutuyorum. O yüzden belki az like geliyor. Bu videoda söyleyeyim dedim. Yorum da atmayı unutmayın. Siz, e, ne yaşadınız özgüven konusunda? Bu videodan sonraki de, e, performansınızı bana yazarsanız gerçekten faydalı olur ve size dönerim. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.